Tung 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 sahur isimli bu kazık var ya, bu kazık. Bu kazık gelip bizim götümüze kazık sokmadan on tane vudu bebeğini toplayıp bu adadan siktir olup gitmek istiyoruz. Şu an götümün dibinde şu üst tarafta bir bar var, görüyor musunuz arkadaşlar? Bu videoyu beğenmeyenlere <laughs> ee, ona yakalanmadan bu on tane bebeği toplamamız gerekiyor. Ee, haritada da yeşil olarak gözüküyor. Ee, şu arkada bir sopa var, onu almak istiyorum. Çünkü sopa bu oyundaki en yakın arkadaşınız oluyor benden sonra. <laughs> Ee, bu sopayı alırsanız onu kazıklayabilirsiniz arkadaşlar. Yani bu kazık meselesi nedir diye soracak olursanız <laughs> göstereceğim. Sormayın. Bak geliyor ya mesela. Bak nerede? Abi ne olursun. Lan kurma abi dedirttin bana. Sopaya abi dedim ya. Allah'ım ya Rabbim. İşte tung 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 sahur böyle bir oyun. Bunu niye uzatıyorsun amına koyayım? Sen genç misin oğlum? Diyorsanız ee, ben de ilk defa duysaydım haklısınız derdim. Hayır geç değilim vallahi, öyle bir şey diyenin amına koyarım yani. Ee, çünkü oyunun ismi bu kadar uzun. Tung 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 diye ee, böyle gereksiz uzatmış yapımcıları. Şu dolaba girersem çok sade şey olacağım. Aa, ne olursun siktir ol git. Ne olur. Ben bu oyunu tek seferde bitirmek istiyorum. YouTube'a atacağım bu videoyu. Yapma. Ne olur. Heh. Arkadaşlar böyle dolaplar falan var. Bu dolapların içine giriyorsunuz. Ondan sonra bütün derdiniz tasasınız siktir oluyor gidiyor yani. <laughs> Değil mi? Keşke öyle olsa. Gerçek hayatta da. Neyse. Çok konuyu sulandırdınız. Bakıyorum. Ee, arkadaşlar bu on tane vudu bebeğini toplayıp bu adadan e, ada diyorum sürekli ama bu mezarlıktan siktir olup gitmeniz gerekiyor. Çünkü tung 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 sahur gelir sizi kazıklar. Anladınız mı? O kazığı bir tarafınıza monte eder. Arkadaşlar bu arada videoyu like atmayı ihmal etmezseniz sevinirim. Yoksa tung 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 sahur gelir sizi de kazıklar. Her neyse bu kazık meselesini sizlere sonra açıklarım. Burası kapana kısıldım galiba. Buradan çıkmam gerekiyor arkadaşlar. Haritada sağ üstte bulunan alanda yeşil ibareli olan ee, nesneler, kırmızı noktalar voodoo bebekleri. Voodoo bebeklerini toplarsam eğer ki on tane toplamda, ki biz şu anda üç tane topladık. Bunu ya, tung tung'un amına koyuyoruz yani. Velhasılı kelam. Velhasılı kelam da <laughs> bilmeyenler için. Uzun lafı kısası demek. Bilgi veriyordum. Orospunun fırlattığı bilgi veriyordum insanlara. Boş konuşuyorum iki saattir. Şu anda bilgi veriyordum. Yaptığı işe bak. Evet arkadaşlar böyle şeyler olabiliyor. Bu tarz oyunları oynuyorsunuz. Yapma. Abi ne olur. Götümün dibinde. Aa siktir komediya. Öldüm. Öldüm.
Canım gitti. Canım gitti. Senin yolunu, yorganını, omzundaki başını, gözündeki yaşını sikeyim ben. Amına kodumun evladı ya. İki kelam ettirmiyor işte böyle korku oyunları da böyle. Arkadaşlar ne yapalım? Bizim arada anasını satayım ya. Mobilden çekiyorum arkadaşlar bu videoyu. Zahmet olmazsa like atmanızı gerçi söylemiştim. Zırt pırt da like istenir mi insandan ya? İnsan olan bir kere de atar yani. Evet arkadaşlar şurada bir bebek var ama tek atabilir miyim bilmiyorum. Allah'ına kurban tek attım. Şimdi ileride de bakın haritada sağ üstte. Yapma abi ne olur abi ne olur abi. Abi yapma abi. Aa burada da bebek var. Ben görmemiştim bunu. Arkadaşlar kuduruyor. Çünkü az kaldı. Anladın mı? Bak üstte ve yarısını tamamladık. Çok da az kalmamış. Sadece yarısını tamamlamışım ama. Abi aradan gelirse var ya ağzıma sıçar o benim. Geliyor. Arkadaşlar biraz hızlı gitmem lazım. Kaçmam gerekiyor. Almadım bebeği farkındayım ben de biliyorum. Ama götümün dibinde ne yapayım? Tamam o gitti. Şimdi oraya geri döneceğim. Aa sopam varmış benim. Niye atmadım? Sopayı atabilirdim oğlum ben ona. Gelsin onun amına koyayım yumruğu yemin ederim ha. İki. Seni var ya bir tane marangoza veririm, zigon sehpaya çevirir. Amına kodumun zıp zıpı. Arkadaşlar üç tane kaldı. Şans dileyin bana. Her beğeni bir şans. Karliyon kanalına her abonelik bir şans. <laughs> Her neyse bu kadar rahat olmayalım. Güldük eğlendik yeter. Bu adadan gitmek istiyorum. Buradan karşıma çıkacakmış gibi bir vibe veriyor. Git koş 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 oğlum koş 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 koş. Koş. Ya bu çok azıttı aslında ya. Şuralarda bir dinlensem mi ya? He? Fırlatmak istemiyorum. Ah! Ah, ah, ah. Git sopayı al, sopayı al, sopayı al, sopayı al, sopayı al. At! Ya senin Allah belanı versin. Senin insafın yok mu? Zalim, senin insafın yok mu? Ağzımıza sıçtı ya. Arkadaşlar şurada bir tane şey görüyorum ama oraya gitme alabiliyor muyum buradan? Eşyayı al. Dolaba gir. Tamam. Hele bir, hele bir soluklanalım. Şu üstteki bar var ya. Like atmayanlara girsin. <laughs> Yani öyle diyor yani. Tung tung öyle diyor. Ben demiyorum arkadaşlar, yanlış anlamayın. Her neyse. Hızlıca şu son iki kalan bebeğimizi de alalım. Bu adadan, bu mezarlıktan cehennem olup gidelim istiyorum arkadaşlar. Galiba da yapıyor muyuz bunu? Yok. Şu bir şuraya... Ha şurada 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 köşede. Köşeye gidiyorum. Gidemiyorum. Abi geliyor dur. Onun bir amına koymak istiyorum.
Orospu'nun fırlattığı. Seni zigon sehpa yapacağım ben. Seni zigon sehpa yapacağım. Kazıklı boyvoda. Seni zigon sehpa yapacağım ki. Hele dur dur dur. Abi. Bir gelsin de amına koyalım mı bir tane? Şu tam önümde ya. Bir gelsin de bir.
Tung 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 tung.
Nerede? Geliyor geliyor. Boyunu posunu sikeyim senin. Heh, iki kere double sikeceğiz.
Tung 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 tung.
Dur. Burnum kaşı. Hep beraber. Elhamdülillah. Ne oldu yavrum? Kaldır kollarını. Teslim ol. Etrafın sarılı. Göt. Çok güzel oldu arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve kanalda abone olmayı ihmal etmezseniz sevinirim. Görüşürüz.